Merhabalar Fahri Kıvanç Coşkun.
Merhabalar hocam, nasılsınız?
İyi, sende ne var ne yok?
Benden dedik hocam. Çok teşekkür ederim. Hocam yine aynı şekilde ben size birkaç soru hazırladım. Siz soruları, ben cevapları bilmiyorum. Bugün nefes darlığı konuşacağız. Hocam hazırsanız başlıyorum. Hocam, nefes darlığı aslında nedir?
Nefes darlığı bir histir. Biz nefes darlığını çok farklı şekilde hissedebiliriz. Nefes darlığını daralma, bunalma, sıkışma, göğüste acı hissi, hırıltı, hışıltı gibi şeylerle tarif ederiz. Nefes darlığı özellikle akciğer hastalıklarında görülen, birçok hastalıkta da görülebilir ekstradan da bir şikayettir.
Hocam nefes darlığı nasıl hissedilir?
Nefes darlığını hissederiz. Hissediyorsak nefes darlığı vardır. Nefes darlığı kişiden kişiye göre değişir. Biz nefes darlığını şu şekilde tarif ediyoruz aslında. Normalde kişi nefes alıp vermesini hissetmez. Nefes alıp vermenin hissedilmesine nefes darlığı denilir. Bu özellikle yüksek rakımda yaşayanlarda, yaşlılarda ve spor sonrası dönemde normal olarak görülüyor. Ama bu dönemler dışında nefes alıp vermenin hissedilmesine nefes darlığı denir. Yapılan çalışmalarda nefes darlığının kişiden kişiye göre değiştiği gösterilmiştir. Aynı şiddette, aynı derecede, aynı özellikte KOAH olan hastalar arasında bile bazılarında çok şiddetli, bazılarında daha az şiddetli olması nefes darlığının kişiye göre değiştiğini gösteriyor. Dolayısıyla bir kişi nefes darlığı var diyorsa vardır. Nefes darlığının bir his olması diğer hislerden de fazlaca etkilenmesine sebep oluyor. O yüzden psikiyatrik hastalıklar, psikojenik sebepler çok fazla nefes darlığı yapar.
Hocam geçmişlerde sosyal medyada viral olan bir amcamız doktora kendine açıklarken unutmayayım diye rahatsızlıklarını viral olarak bir şiir yazmış ama aslında şiir değil, doktora semptomlarını unutmamak için yazı yazmış. İçimde bir nefes var veremediğim demiş. Bu aslında bir nefes darlığı mıdır, veremediğimiz ya da alamadığımız nefes?
Evet, nefes darlığıdır bu da. Nefes darlıklarını biz nefes alma ve verme olarak ayırabiliriz. Özellikle nefes alma problemleri üst taraflarda, nefes verme problemleri alt taraflarda olan problemleri gösterir. Yani nefes almada probleminiz varsa özellikle burun, boğaz hastalıklarını düşünmek gerekir. Burunda geniz eti olabilir, burunda eğrilik olabilir, sinüzit, geniz akıntısı gibi şeyler olabilir. Alt tarafta ise de akciğer hastalıkları var. Bunlardan başka da psikiyatrik hastalıklar da özellikle nefes almayla ilgili nefes darlığı yapar. Özellikle böyle iç çekmeli, derin nefes almalı nefes darlıkları psikiyatrik hastalıklarda daha fazla görülür.
Hocam nefes darlığı anksiyete yapar mı?
Anksiyete nefes darlığı yapar. Nefes darlığı da anksiyete yapabilir. Özellikle bazı hastalıklarda ölüm korkusu, ciddi hastalıktan dolayı ölecekmiş hissi gelebilir. Bu da tabii ki kişide anksiyete gibi, panik gibi şeylere sebep olabilir. Dolayısıyla birbirlerini yaparlar diyebiliriz.
Alerji nefes darlığı yapar mı hocam?
Alerji nefes darlığı yapabilir. Biliyorsun alerjiyi astım videosunda da konuşmuştuk. Alerji Belli organlarda oluyor genellikle. Özellikle burunda ve akciğerde olan alerjilerde nefes darlığı olabilir. Burunda alerjik rinit gibi hastalıklar yaparak nefes almada sorunlara sebep olabilir. Alerjik astım yaparak da alerji nefes darlığı yapabilir.
Hocam nefes darlığının bir diğer adı da dispneymiş. Ben şimdi öğrendim. Hocam efor dispne yapar mı?
Evet, yapar. Özellikle eforla olan nefes darlığını biz psikiyatrik hastalıklar dışında görüyoruz. Psikiyatrik hastalıklarda özellikle dinlenmekle olan nefes darlığı, eforla azalan bir nefes darlığı var. Çünkü kişi hareket etmeye başladığı zaman, iş güç veya başka bir şeylerle uğraştığı zaman nefes darlığını unutuyor. Ama tek başına kaldığı zaman, dinlenmeye geçtiği zaman nefes darlığı olmaya başlıyor. Bu psikiyatrik hastalıklarda gördüğümüz bir şey özellikle. Ama psikiyatrik hastalıklar dışındaki bütün hastalıklarda biz nefes darlığının öncelikle eforlu olmasını bekliyoruz. Çünkü eğer bir organda bir hastalık varsa genellikle o organın zorlanmasıyla nefes darlığı ortaya çıkar. Mesela akciğerde bir hastalığınız var diyelim. Akciğerler zorlanmaya başladığı zaman nefes darlığını ortaya çıkartır. Bunun için de akciğerin zorlandığı zamanlarda daha fazla çalışıp daha fazla nefes almaya çalıştığı zamanlar. Dolayısıyla bunun da en güzel örneği efor, koşma, hareket etme gibi şeyler. Bunlar da nefes darlığı ortaya çıkar. Özellikle astım, koah gibi hastalıklarda zaten ilk olarak gördüğümüz şey de budur. Eforlu olan nefes darlığı. Sonra eğer hastalıklar ilerlerse o zaman istirahatte de, dinlenirken de nefes darlığı çıkar. Zaten istirahatte de olan nefes darlığı genellikle ileri hastalıkta gördüğümüz bir şey.
Hocam nefes darlığımı ne zaman ciddiye alıp bir akciğer göğüs uzmanına başvurmalıyım?
Yani nefes darlığı hissediyorsan her zaman bakmak gerekir. Her zaman ciddiye almak gerekir. Tabii ki ani birden başlayan nefes darlıkları ciddi bir hastalıktan kaynaklı olabilir. Kalp hastalıkları ve akciğerde bazı hastalıklar aniden başlayan nefes darlığı yaparak ciddi sorunlara ve ölüme sebep olabiliyor. Bunların başında kalp krizi geliyor. Kalp hastalıklarından, kalp ritim bozuklukları var. Bunlar ani nefes darlığı yaparak ciddi sorunlara yol açabilir. Akciğerde ani nefes darlığı yapan akciğere pıhtı atması, akciğer sönmesi gibi hastalıklar var. Bunlar da ani nefes darlığı yaparak ciddi sorunlara sebep olabilir. Yani nefes darlığın ani başladıysa bir dikkat etmek gerekir ama bence bütün nefes darlıklarının tetkik edilmesi gerekir.
Hocam balgam nefes darlığı yapar mı?
Yapar. Nefes borularının içinden geçerken eğer burada bir daralma, bir tıkanma bir şey varsa biz nefesi tabii ki zor alırız. Bu da nefes darlığı olarak hissedilir. Mesela o balgam nefes borunu tıkayarak senin nefes almanı zorlaştırabilir. Bunu attığın zaman da rahatlayabilirsin. Benzer şekilde mesela senin akciğerine para kaçtı diyelim veya yabancı bir şey kaçtı. Bu da balgama benzer bir şekilde orayı daraltarak nefes darlığı yapar. Astımda, koahta da yine benzer bir şey oluyor. Nefes boruları daralıyor. İçinde bir şey olmasa da sadece daralmasından dolayı nefes darlığı yapar. Dolayısıyla balgamda nefes darlığı yapar.
Hocam akciğer kanseri nefes darlığı yapar mı? Akciğer kanserinin bir belirtisi nefes darlığı olabilir mi?
Olabilir.
Ama genellikle biz ileri dönemde bekliyoruz akciğer kanserde nefes darlığını veya akciğer kanseri nefes borusuna bastıysa, nefes borusunu tıkıyorsa nefes darlığı bekliyoruz. Onun dışında normal bir dönemde biz akciğer kanserinde özellikle nefes darlığını direkt beklemiyoruz. Ama olabilir mi? Olabilir. Olamaz diyemeyiz. Çünkü bütün akciğer hastalıkları neredeyse nefes darlığı yapar. Akciğer kanseri de yapar.
Hocam nefes darlığı kanda çıkar mı?
Yani sebebine göre değişir. Çünkü biliyorsun nefes darlığı yapan çok fazla hastalıklar var. Mesela senin nefes darlığının sebebi o an geçirdiğin kalp krizi ise kalp krizini biz kanda görürüz. Deriz ki kalp krizindenmiş. Nefes darlığının sebebini görmüş oluruz. Ama direkt olarak şu kanın yükseldiği için nefesin daralıyor diyebileceğimiz bir şey yok. Nefes darlığı bazı hastalıklara bağlı oluşur. O hastalıkların da bazılarının kanda bulgusu olabilir. Dolayısıyla kanda görebiliriz de görmeyebiliriz de, bununla ilgili net bir şey söyleyemeyiz.
Nefes darlığı solunum fonksiyon testinde belli olur mu?
Akciğer kaynaklıysa olur. Çünkü nefes testinde biz akciğerleri ölçüyoruz. Diğer organları ölçemiyoruz. Mesela biz nefes testinde burnu kapatıyoruz. Dolayısıyla senin burnunda bir şey varsa sadece ağzından nefes alıp verdiğin için burnunda olan bir problem istense de nefes testinde görülmeyecektir. Özellikle nefes testinde akciğerler ölçülür. Akciğerdeki problemlerde nefes testinde düşme bekliyoruz. Nefes darlığında. Mesela astımda, koahta veya interstisyel akciğer hastalığı, bronşektazı gibi hastalıkların hepsinde nefes testinde düşme görürüz.
Hocam nefes darlığı bulaşıcı mıdır?
Yani sebebine göre değişir. Zatürreden kaynaklı bir nefes darlığı varsa bulaşır. Veya senin grip, soğuk algınlığı, nezle, akut bronşit gibi hastalıklar da çok nefes darlığı yapar. Bunlardan kaynaklıysa sana bulaşan o mikroptan kaynaklı sen de aynı hastalığı olursan sen de nefes darlığını kapmış gibi bir şey olabilirsin. Ama direkt olarak nefes darlığı başka birine geçmez.
Hocam akciğerimiz her insanda var olan, full çalışan bir organ. Akciğerin üçte birinin çalışması nedir?
Bu iki şeyden dolayı söylüyoruz böyle şeyler. Birincisi nefes testinden dolayı söyleyebiliriz. Nefes testinde biz çünkü hastaların nefesini ölçüyoruz ve nefesindeki azalmaya bakarak diyoruz ki senin akciğerlerin şu kadar çalışıyor, bu kadar çalışıyor diyebiliyoruz. Veya akciğer filminde de diyebiliyoruz. Bazen bakıyoruz mesela akciğerlerin dörtte birinde ciddi bir problem var. Orası çok çalışmayan bir alan. O zaman da diyoruz ki mesela dörtte biri çalışmıyor gibi şeyler söyleyebiliyoruz. Biz böyle şeyleri genellikle nefes testi ve akciğer filminde gördüğümüz şeylerden dolayı söylüyoruz.
Hocam akciğer rahatsızlıklarında astım nefes darlığı yapar mı?
Yapar. Özellikle astım ve koah gibi akciğer hastalıklarının en önemli bulgusu nefes darlığıdır. Çok sık da yaparlar.
Hocam nefes darlığını peki hangi hastalıklar tetikler ya da yapar?
Bunun birçok sebebi olabilir. Mesela en sık olarak akciğer hastalıkları yapar. Sonra da kalp hastalıkları. Bundan sonra da bazı psikiyatrik hastalıklar, kan hastalıkları gibi hastalıklar yapar. Bunlardan kaynaklı olabilir. Özellikle nefes darlığı olan birinde akciğer filmi, nefes testi, kan tahlili ve kalp grafisi olan EKG'ye bakarak hangi hastalıkların olduğunu bulabiliriz. Bu söylediğim 4 tahlil Birçok hastalığı kapsıyor ve bize direkt olarak tanıda yardımcı oluyor. Özellikle akciğer filminde nefes darlığı yapabilecek zatürre, sıvı, akciğer kanseri, kalp yetmezliği, koah gibi hastalıkları görebiliriz. Nefes sesinde yine astım, koah gibi hastalıkları görebiliriz. Kalp grafisinde kalp krizi, kalp yetmezliği gibi, kalp ritim bozuklukları gibi şeyleri görebiliriz. Kan tahlilinde mesela özellikle genç kadınlarda kansızlığı görerek şüphelenebiliriz hangi hastalığın nefes darlığı yaptığını. Bunları yaparak nefes darlığının sebebini bulmaya çalışıyoruz.
Hocam nefes darlığına ne iyi gelir?
Nefes darlığına nefes darlığı yapan hastalığı tedavi etmek iyi gelir. Nefes darlığına direkt iyi gelen bir şey yok. Tabii ki kişinin sakin olması, sıkıntı yapmaması, stres yapmaması önemli. Özellikle sıkıntı, stres mevcut nefes darlığını arttıracağı için nefes darlığına kötü gelir. Ama şu nefes darlığına iyi gelir diyebileceğimiz net bir şey yok. Dediğim gibi sebep olan hastalığı tedavi etmek gerekir.
Her nefes darlığı bir hastalıkla mı ilişkilendirilmelidir?
Tabii ki değil. Bazı durumlarda ekstra nefes darlığı yapar. Yapılan çalışmalara göre toplumda en sık nefes darlığı sebebi grip, soğuk algınlığı, nezle, akut bronşit gibi hastalıklar. Sonra astım, koah gibi hastalıklar geliyor. Kalp hastalıkları geliyor. Bunların içinde en sık nefes darlığı yapan durumlardan biri mesela kondisyonsuzluk, hareketsizlik. Özellikle düzenli spor yapmayan insanlarda, düzenli hareketi olmayan insanlarda birden yapılan eforlarda nefes darlığı oluşabiliyor. Ekstra bir de obezite var. Obezite gerçi artık bir hastalık sayılıyor ama yine de obezite de çok sık nefes darlığı yapar. Özellikle belli bir kilonun üstündeki neredeyse iki obeziteli insandan birinde nefes darlığı oluyor. Dolayısıyla obezite de nefes darlığını çok arttıran bir şey.
Gece yatarken nefes darlığım artıyor. Neden hocam?
Bunun birkaç sebebi olabilir. Özellikle gece yatınca bazı hastalıklar şiddetleniyor. Onlardan kaynaklı olabilir. Bunların başında reflü geliyor. Reflü de pozisyon değişikliğine bağlı. Reflü artıyor ve nefes darlığını arttırabilir. Yine sinüzitlerde biliyorsunuz sinüs dediğimiz yerler burnun içinde olan şeyler. Bunların inflamasyonundan kaynaklı rinitten de olabilir, rinosinüzitten de olabilir. Bunlarda nefes darlığı artabilir. Yine astımda nefes darlığı artar. Bunlardan kaynaklı olabilir.
Hocam 6 aydır nefes darlığım var. Sizce nedeni nedir?
Biz nefes darlığını kısa ve uzun süreli olarak ayırıyoruz. Kısa süreli nefes darlığına biz bir aydan kısaysa kısa süreli nefes darlığı diyoruz. Bir aydan uzunsa uzun süreli nefes darlığı diyoruz. Özellikle uzun süredir olan nefes darlıkları genellikle akciğer veya kalp hastalıklarından kaynaklıdır. O yüzden eğer uzun süreli bir nefes darlığı varsa bunu tetkik etmek gerekir. Akciğer hastalıklarından özellikle astım, koah gibi, interstisyel akciğer hastalıkları gibi bu hastalıklara bakıp bunların olup olmadığını görmek gerekir. Kalp hastalıklarına bakmak lazım. Bir ritim bozukluğu var mı? Bir kalp yetmezliği gibi bir şey var mı? Kalp kapak problemleri var mı? Bunlara bakmak gerekir. Bunlardan başka da psikiyatrik hastalıklar var. Bunlar da uzun süreli nefes darlığı yapabilir. Yine kansızlık uzun süreli nefes darlığı yapabilir. Bunlara bakarak hangisinin olduğunu tespit etmek gerekir.
Hocam nefes darlığı ile polikliniğinize başvuran birisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Nefes darlığı değerlendirmesi gerçekten diğer şikayetleri konuştuk. Öksürüğü, Ağrısını, hatta kısmen balgamı konuştuk. Az da olsa akciğere kan gelmesinden bahsettik. Nefes darlığı bu şikayetler arasında gerçekten değerlendirmesi en zor şikayet. Çünkü nefes darlığını yapabilecek çok farklı, çok çeşitli hastalıklar var. Nefes darlığını değerlendirmek gerçekten çok karışıktır. O yüzden de deneyim isteyen bir şeydir. İlk başta direkt olarak nefes darlığının sebebi hemen bulunmayabilir. Bunu detaylıca tetkik etmek gerekir. Biz nefes darlığıyla gelen birinde yapmamız gereken şeylerden biri nefes darlığının kısa süreli mi uzun süreli mi olduğuna bakmak. Eğer bir aydan kısaysa kısa süreli, bir aydan uzunsa uzun süreli dedik. Bir aydan kısaysa da bu nefes darlığı birden aniden mi başladı yoksa nefes darlığı yavaş yavaş mı oluştu veya olan bir nefes darlığı şiddetlendi mi? Bunu değerlendirmek gerekir. Eğer aniden birden olan bir nefes darlığı varsa akciğer sönmesi, akciğere pıhtı atması, kalp krizi, akciğere bir şeyin kaçması gibi şeyleri değerlendir. Ciddi bir hastalık, ciddi bir problem var mı? Buna bakmak gerekir. Eğer bunlar değilse, yani yavaş artan veya mevcut bir nefes darlığının artması şeklinde olan bir nefes darlığı varsa da bunların birkaç sebebi olabilir. Mesela mevcut bir hastalık kötüleşmiş olabilir. Senin astımın, koahın, kalp yetmezliğin gibi bir nefes problemi yapan bir hastalığın vardır zaten. Bunun üstüne ekstra bir durum daha eklenmiştir. Mesela grip, soğuk algınlığı olmuşsundur. Atağa girmişsindir, enfeksiyon gelişmiştir. Bunlardan kaynaklı olabilir veya senin kalp yetmezliğin vardır. Ekstra ritim bozukluğun gelişmiştir bunun üstüne gibi nefes darlığını kötüleştirecek mevcut hastalığın üstüne başka bir hastalık eklenmiş olabilir. Buna bakmak gerekir. Veya yeni bir hastalık gelişmiştir ama bu yavaş bir nefes darlığı yapabilir. Bu özellikle akut bronşit, grip, soğuk algınlığı, nezle, zatüre, akciğer kanseri, akciğerde sıvı olması, akciğere pıhtı atması gibi hastalıklarda oluyor. Bunlara da bakmak gerekir. Bunlardan kaynaklı da bir aydan kısa süreli nefes darlığı olabilir. Ama nefes darlığı dediğim gibi bunlarda çok hızlı bir şekilde başlamaz. Daha yavaş bir şekilde başlar. Hasta mesela der ki bir haftadır olan bir nefes darlığım var veya 15 gündür var. Kabaca bir süre verebilir ama yarım saat önce de başladı demez. Bunu değerlendirmek gerekir. Eğer uzun süreli ise de zaten uzun süreliyi sordun, onu cevapladık. Uzun süreli nefes darlığını da değerlendirmek gerekir. Yine nefes darlığının yanında olan bulgulara göre de değerlendirme yapmak gerekir. Mesela senin nefes darlığın var, ekstra ateşin var diyelim. O zaman tabii ki ateş olduğu için ön planda enfeksiyonları düşünürüz. Grip, soğuk algınlığı, nezle gibi hastalıkları düşünürüz. Veya senin nefes darlığın var, bir de tansiyonun yükseldi. Bunun sebebi tansiyon yüksekliğine bağlı bir akciğer ödemi olabilir. Kalp hastalıklarından kaynaklı bir tansiyon yüksekliği de olabilir. Veya senin nefesin daralıyor, yanında da anksiyete, depresyon gibi bir atak geçiriyorsun. Tabii ki bu durumda da biz daha çok psikiyatrik hastalıkları düşünürüz. Bunun gibi şeyler. Bunlara baktıktan sonra da bazı tetkiklerin yapılması gerekiyor. Özellikle acil şartlarındaysa acil hastalıkları elemek için biraz önce söylediğim akciğer filmi, kan tahlilleri, kalp grafisi, bunları yaparak acil bir hastalık var mı yok mu bunu görmek gerekir. Bunlar yoksa da ileri tetkik yapılır. Bunları yaparak nefes darlığını değerlendiriyoruz. Ama dediğim gibi nefes darlığını değerlendirmek çok karışıktır. Çok Deneyim isteyen bir şeydir. O yüzden hemen bir sebep bulmak, hemen bir sonuca ulaşmak çok mümkün olmayabilir. Yapılan çalışmalara göre hastaların 3'te 1'inde ileri tetkik gerekiyor. Yani 3'te 2'sine kısa sürede tanı koyabilsek bile 3'te 1'inde çok ileri tetkikler gerekebiliyor.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Biz teşekkür ediyoruz efendim.
Sizlerin eklemek istediği birkaç nokta var mıdır hocam?
Yok, benim de aklıma gelen başka bir şey yok. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim hocam.